Merhabalar, ben Sertaç Ufuk Aygün. Ankara merkezli bir firma olan Next International firmasının bağımsız distribütörlerinden birisiyim. Yakın zamanda başlamış olan startup projemiz hakkında sizlere bilgi vermek için karşınıza geçtim. Firmamız az önce de söylediğim gibi Ankara merkezli bir firma olup uluslararası arenada boy gösterecek olan ve şimdiden çok kısa süre içerisinde birçok ülkeye ürün göndermeyi başarmış olan network marketing firmalarından birisi. Firmamız yirmi iki adet ürünle piyasaya girmiş bulunmakta. yirmi iki fiziki ürünün dışında aynı zamanda diğer network marketing firmalarında olmayan dijital bir ürünümüzle de sektördeki yerimizi aldık. Gerçekten elimizi güçlendirecek çok ciddi ürün ağına sahibiz. Firmamızın ürünlerine öncelikle değinmek istiyorum. Bizim Glovia markamız kozmetik dünyasında gerçekten ses getirecek ve marka olacak olan bir ürün skalamız. Glovia markamızın içerisinde şu anda on tane kozmetik ürünümüz var. Hem şampuanlarımızın olduğu güçlendirici bakım şampuanı, kapalı saçlara özel şampuan, aynı zamanda kepek önleyici şampuan ve probiyotikli bebek şampuanıyla gerçekten çok ciddi bir e, ürün gamıyla sektöre giriş yaptık. Bunları normal marketlerde satılan şampuanlarla karıştırmamak gerekiyor. İçerik anlamında çok zengin ve kısa süredeki kullanımlarda dahi şu anda çok güzel geri bildirimlerin olduğu ürün skalasından bahsediyorum. Aynı zamanda bentonitli kil maskesi içeriğine sahibiz. Hem kil hem bentonitin bir arada kullanıldığı gerçekten e, cildimizi, gözeneklerimizi temizleyen muazzam bir kil maskesinden e, bahsediyorum sizlere. Seramikli nemlendirici kremimiz var. Gece kremimiz var. Yüz temizleme köpüğümüz var. Yüz temizleme köpüğümüzün çok güzel bir başlığı var ve silikonlu bir başlık. Normal özellikle makyaj yapan bayanlar, ciddi anlamda makyaj yapan bayanların temizliklerini bu köpükle yapmaları durumunda ciltlerine bir parlaklık gelecek ve en azından ciltlerinin derilerinin zarar görmesinde önüne geçmiş olacaklar. Ve koruyucu olan diğer ürünlerimizde botoks etkili serumumuz, onun dışında anti-aging serumumuzla göz etrafı kırışıklıklara hitap eden çok değerli ürünlerimiz de bizim şu anda depolarımızda ve satışa hazır halde. Eye Contour serumumuzsa göz etrafındaki gene kırışıklıklara iyi geldiği gibi e, morluklara, özellikle gözaltı torbalarına ve gözaltı morluklarına da iyi gelen bir ürün. <clears throat> Gece serumumuz ve aynı zamanda miseler oilimizde cildimize gene parlaklık kazandıran birçok e, farklı ürün e, skalasına sahibiz. Ve bentonitli sabunumuzla gene günlük temizliğimize, e, özellikle cildimize ve e, yüzümüzün temizliğine e, önem veren bir ürün e, ağına gene sahibiz. Onun dışında Flex Patch, yani e, bantlarımız, transdermal bantlarımız aynı zamanda e, ürünlerimiz arasında stoğumuzda. Bu ürünlerimizin başında relief bandımız geliyor. Relief bandı eklem ağrılarına ve kas ağrılarına iyi gelen, e, vücudu e, deri yoluyla emilim şeklinde besleyen gerçekten muazzam bir ürün. Ürünümüzün içerisinde kırmızı Kore ginsengi ki toprağın altında on on beş sene kaldıktan sonra hasat edilen bir bitkiden bahsediyorum. Böyle bir değerli bir bitki var relief bandımızın içerisinde. Aynı zamanda yanında kolajen Kırmızı Kore ginseng yanında kolajen, gümüş iyonları, organik germanyum, aloe vera, magnezyum, kurkumin ve kamportril diye çok farklı, gerçekten çok değerli, insan sağlığına çok ciddi anlamda katkıları olan içeriğe sahip. Bu ürünümüz özellikle eklem ağrıları ve kas ağrılarında muazzam sonuçlar veriyor ve organları besleyerek uzun vadeli kullanımlarda birçok hastalığa destekleyici ürün olarak kullandığımız bir gıda takviyesi ürün ve deri yoluyla emilim şeklinde ürünümüzü aldığımızdan dolayı herhangi bir şekilde vücudumuza bir yan etkisi olmuyor. Herhangi bir şekilde organlara zarar söz konusu değil. Tam tersi organları besleyen bir üründen bahsediyoruz. Resveratrol ürünü ise bu ürünün içeriğinde, içerisinde resveratrol bitkisinin dışında C vitamini var ve gene e, grapes ekstrakt var. Peki neye yarıyor bu? Vücudumuzda gezen serbest radikalleri, yani başıboş gezip hücrelere zarar veren serbest radikalleri ortadan kaldırmaya yardımcı olan çok güçlü bir antioksidandan bahsediyorum. Vücudumuzu gene besleyen çok değerli bir ürün. Onun dışında omega beyin ve kalp sağlığınız için olmazsa olmaz bir üründür. Eğer haftada üç gün balık yemiyorsanız kesinlikle dışarıdan omegayı takviye olarak almak zorundasınız. Çünkü vücudumuz omegayı üretmiyor. Takviye olarak alacağınız en iyi yöntemse gene deri yoluyla emilim şeklinde olacaktır. Beyin sağlığı ve kalp sağlığı için olmazsa olmaz, yaşlanma etkilerini de geciktirmeye yardımcı olan bir üründür omega. Sleep ürünümüz ise psikolojik sıkıntılar, depresyon, uyku apnesi, horlama ve kanser sürecinde vücudumuzu destekleyici ürün olarak kullanırız. Az önceki bahsettiğim bantlarla birlikte kullanıldığı zaman gerçekten organlarımızı besler ve birçok sorunun önüne geçmeye yardımcı olur. Gene tekrarlıyorum, deri yoluyla emilim, ağız yoluyla alınan ürünlere kıyasla daha önemli çünkü organları besliyor ve organlara herhangi bir zarar olmuyor, herhangi bir yan etkisi olmuyor. Ee, ve gene bizim e, yakın zamanda bu ürünlerimize ilave edeceğimiz ürünlerimiz de olacak. Özellikle vitamin bantlarımız, e, erkeklere ve kadınlara özel bantlarımız da yakın zamanda stoklarımızda olacak. Ee, sağlıklı içecek grubunda e, kahve serimiz var. Pür Kafe markası adı altında piyasadayız. Form kahvemiz içerisinde dandelion, moringa ve L-karnitin e, özleriyle vücudun sıkılaşarak yağ yakmasına yardımcı olan bir diyet asistanı, e, vücudumuzu besleyen bir kahve türü. Mokka kahvesi ise içerisinde moringa bitkisi, reishi mantarı ve stevia bulunmakta. Gene organlarımızı beslemeye, yani deri yoluyla emilimin dışında ağız yoluyla da e, gıda takviyesi ürünlerine sahibiz. Bunlar da vücudumuzu içeriden besliyorlar. Reishi mantarına Japonlar ölümsüzlük iksiri diyorlar. Bu kadar kıymetli bir bitkiden bahsediyorum. Ve bu üç içerikle birlikte mokka tadında bu e, lezzeti tadarak vücudunuzu aynı zamanda organlarınızı besleyebilirsiniz. Sağlıklı enerji içeceğimiz var. Bu enerji içeceğimizin içerisinde Biyotin grubu vitaminler var. B bir, B iki, B on iki, B üç, B dokuz folik asit. Ee, onun dışında e, ginseng var yine içerisinde, bentonit var içerisinde, kırmızı karamürver var, çinko var ve gerçekten birçok değişik öze sahip. Bu enerji içeceğimiz gerçekten sağlıklı enerji içeceği olarak adlandırıyoruz. Çünkü ne yazık ki piyasada görmüş olduğunuz birçok enerji içeceği vücuttaki enerjiyi ortaya çıkarttığından dolayı e, kalp krizi riskiyle bu tarz vakalarla sık sık karşılaşıyoruz ve işin uzmanı olan kişiler bunu özellikle e, sosyal medyalarda defalarca söylediler. Daha sağlıklı ve kaliteli içerikle vücudumuzu beslemek mümkün. İçerik, e, enerji içeceğimiz de bu şekilde bir içeriğe sahip. Ve bunun dışında ürünlerimizden bir diğeri ise dijital pazarlama ürünü. Bu ürünü sizlere e, özel anlatmamız gerekiyor. Sadece şunu bilin. Ticaret yapan ve soğuk çevreye ulaşmaya çalışan her ticaret erbabının kullanabileceği ve aynı zamanda biz network marketing yapan distribütörlerin ekiplerini büyütmek adına ve soğuk çevreye ulaşmaları adı, adı altına e, gerçekten e, işini güçlendirecek, ekiplere ciddi anlamda destek olacak çok muazzam bir dijital ürünümüzde de piyasadayız. Diğer network marketing firmalarında olmayan bir niş ürün tabiri caizse. E, firma sahibimizin yazılım mühendisi olması ve çok ciddi bir yazılım ekibinin olması da e, bu ürünü rahat bir şekilde piyasaya sunmamızı sağlamış olur. Yakın zamanda bor içerikli ürünlerimiz gelecek, temizlik grubu ürünlerimiz gelecek ve bir evde kullanılan genel tüketim ürünlerinin tamamı Next International firmasının e, depolarında olacak ve siz değerli e, kitlelerle buluşturmaya çalışacağız. Peki biz bu işin kazanç boyutunda neresindeyiz? Network marketing dediğimiz zaman firmaların değişik sepetleri olur ve bu değişik sepetlerden satın alarak hem sisteme daha uygun bir fiyatla giriş yaparsınız, perakende olarak bir ürünü satın aldığınız fiyatın çok daha altında bir fiyatla ürünlere sahip olursunuz ve aynı zamanda da bayiliğinizi almış olursunuz. Next International firmasının da beş tane değişik sepeti var. Çok detaylarına girmemekle birlikte birinci olan sepetimiz bin T L'nin üstünde yaptığınız alışverişlerde perakende fiyat üzerinden yüzde beş indirim aldığınız bir e, sepet. İkinci sepetimiz iki bin iki yüz elli T L'nin üstünde bir alışveriş yapıyorsunuz ve ürünü yüzde beş yerine yüzde on indirimli bir şekilde alıyorsunuz. Üçüncü paketimiz beş bin iki yüz elli T L'nin üstündeki bir siparişte yüzde on beş, on bin beş yüz T L'nin üzerindeki bir siparişte yüzde yirmi beş indirim ve master paketimiz olan yirmi bir bin T L'nin üstündeki bir siparişinizde ise yüzde otuz beş indirimli bir şekilde ürünleri satın alma şansına sahip oluyorsunuz. Bu paketlerden birisiyle sisteme giriş yaptıktan sonra sizler artık Next International firmasının bir aktif bayisi oluyorsunuz ve dünyanın dört bir yanına memnun kalmış olduğunuz bu ürünlerin pazarlamasını yapabiliyorsunuz. Bu işlemleri yaparken kargo ile siz uğraşmıyorsunuz.
Vergiyle, algıyla, herhangi bir e, prosedürle sizler uğraşmıyorsunuz. Sadece cep telefonunuzda insanlara gö- göndermiş olduğunuz kataloglarla o kişilerin bilgi almasına vesile oluyorsunuz ve onlarla görüşerek, onlarla konuşarak, almış olduğunuz tecrübeleri o insanlara aktararak kişilerin sistemden ürün almalarına aracılık yapıyorsunuz. Bu aracılığı yaptığınız zaman Next International firması size yedi sekiz değişik kanaldan e, bir ödeme gerçekleştiriyor ve bu ödemeler gerçekten biriktiği zaman, farklı ödemeleri hak etmeyi başardığınız zaman gerçekten ortaya muazzam bir gelir çıkıyor. Network Marketing'in en güzel taraflarından birisi çok düşük sermayelerle çok ciddi kazançlar elde edebileceğiniz bir sistem kurmanız oluyor. Zaten genel hayatta, gündelik hayatta kullanmış olduğunuz ürünleri sistem üzerinden aldığınızda, network firması üzerinden aldığınızda, Next International aracılığıyla aldığınız zaman size bu fırsatları sunmaya başlıyor. Ve bizim firmamızın en önemli özelliği ve en güzel özelliklerinden birisi ise firmamızın Türkiye'deki satış fiyatlarıyla yurt dışındaki satış fiyatları birebir aynı. Sadece aradaki kargo bedelini yansıtıyoruz. Ee, şöyle örnek vereyim. Birçok firma Türkiye'de e, beş yüz euroya sattığı bir veya altı yüz euroya sattığı bir en üst paket ürünü yurt dışında bin dört yüz eurolara, iki bin beş yüz eurolara satıyor. Biz ise altı yüz euroluk bir ürün alıyorsa kişi Avrupa'dan, Türkiye'deki master fiyatının yani yirmi bir bin T L'nin euro karşılığıyla ürünü alıyor ve sadece kendisine otuz euro ile yetmiş beş euro arasında almış olduğu paketin ağırlığına göre, dansitesine göre bir kargo bedeli yansıyor. Bu anlamda işimizi Avrupa'da da büyütmek için çok büyük bir fırsat var elimizde. Next International birçok fırsatı bizlere sunuyor. Daha detaylı bilgiler için Zoom toplantılarımızı takip edebilirsiniz. Sizi e, ürünlerimizden bahseden veya sizi Next International firmasıyla tanıştıran kişilerle diyalog halinde olarak onlardan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Eğer bu kişiler sisteme yeni girmişlerse ve konu hakkında çok da detay bilgi sahibi değillerse mutlaka onların sistemle tanışmasına vesile olan kişiler vardır. Daha üstte bu işi daha profesyonel yapan insanlar vardır. O kişilere ulaşarak bu sistemi öğrenebilirsiniz. İçinde bulunduğumuz yüzyılda damgasını vuracak iki sektör var. Bunlardan birisi eticaret, bir diğeri ise network marketing. Birinden birinde yerimizi almamız gerekiyor. Gene söylüyorum, çok daha düşük sermayelerle yapabileceğiniz en ciddi ticaret modeli network marketingtir. Her şeyden önce çok adaletli bir sistemdir. Bir ek gelir elde ederek başlayabileceğiniz bu serüvende gerçekten tam zamanlı olarak uğraşarak bu işe gerçek manasıyla emek verdiğiniz zaman muazzam gelirler elde edeceğiniz bir sistemin içerisine girmiş oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.